Dünyaca ünlü kaşif Mason James yine zor bir durumda. Çölde hızla ilerlerken kod adı öğretmen olan kötü ajan Elena Crabtree'den kurtulmaya çalışıyor. Vazgeç Mason James. Süre azalıyor. O çok gizli belgeleri asla zamanında teslim edemeyeceksin. Beni durdurabileceğini mi sanıyorsun Crabtree? İzle de gör. Ben seni her zaman her yerde geçerim. <laughs> Ha ha ha! Sen öyle san. Olamaz. Sütunlar. Şansımı deneyeceğim. Evet. İyi denemeydi Crabtree. Sizi aptallar. Burada sıkışan ben oldum. Ama Mason James henüz kurtulmuş değil. Çok az yolum kaldı. O ya da çok az benzinim. Şansıma burada bir benzin istasyonu varmış. Depomu burada doldurabilirim ve canım biraz yemekle bayat kahve çekiyor. Bu arada tapınağın orada kötü ajan Crabtree'nin adamları yolu neredeyse temizlediler. Vakti geldi. Seni yakalayacağım Mason James. Bu arada... Acaba burada o küçük paketlerdeki ay çekirdeklerinden satılıyor mudur? Ha ha ha! İşte seni yakaladım. Ne? Benzinim mi bitti? Depomu doldurdum ve gitmeye hazırım. Hadi şu çok gizli belgeleri teslim edelim. Seni bir gün yakalayacağım Mason James.
Yemek hazır çocuklar. Mason ödevini bitirdiyse gelin.
Bayan Crabtree'ye şimdi gönderdim. Hadi gidip biraz yemek alalım. Galiba herkesin depoyu doldurması gerekiyor. Kayla, yanımıza fazladan bir şeyler alalım. Çok antrenman yapmamız gerek. Boş mideyle Le Matchbox 5000'de yarışamam.